Bir dönemin çocukluğu bu filmlerle geçti. Her nesli güldüren adam Kemal Sunal. İşte en beğenilen beş filmi. Argo'ya göre beş,
Kımıldama. Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum, Başak.
Bulamadın Şafak.
dört,
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
üç,
Adın ne senin?
Şaban.
Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Gözümü senden ayırmayacağım Şaban.
Sağ ol.
Seni unutabilir miyim Şaban? Hiç aklımdan çıkmayacaksın Şaban.
Beni ağlatacaksınız kumandanım. İnanın ben de sizi katiyen unutmayacağım. Canım kumandanım benim.
Kes! Sen Şaban değil, Şabansın!
Ben başka bir şey mi söyledim?
iki
Daver Bey.
Emredin paşam.
Sizin bir yeşil vadiniz varmış.
Evet efendim.
İşte o yeşil vadi iyidir, Lütfü de iyidir. <laughs> Yeşil vadinin yeşilliği ottur. Ya ben ne anlatacaktım Lütfü?
ve birinci sırada.
Müdür geliyor. Söndürün sigaralar. Müdür falan yok canım, birazcık şaka yaptım da. <laughs>
Ulan asıl bu eşek şakası işte.
Yok oğlum, inek şakası bu. <laughs>
Peki senin en sevdiğin Kemal Sunal filmi hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutma.